Herkese selamlar, sevgiler. Bugün günlerden çarşamba. Şimdi yarın veriler var. Cuma günü veriler var. Bunlar bizim için önemli veriler. Yani Türkiye'yi saymıyoruz. Amerika için konuşuyorum. Hem Amerika için hem de aslında tüm dünya için önemli veriler. Kripto piyasaları için, A B D hisseleri için, hatta Avrupa'daki hisseler için bile önemli. Şimdi işsizlik haklarından yararlanma başvurusu var. En önemli olan faiz oranı kararı var Japonya'nın, bu önemli. Aynı zamanda P M I verileri var. Bunlar bize enflasyona dair öncü göstergeler olduğu için biz bunlarla biraz uğraşacağız. Şimdi beklentide gelen verilerde bir sıkıntı yaşamayız. Piyasa olağan akışında devam eder. Fakat beklentinin çok altında ya da üstünde gelirse volatilite yaratır. O yüzden burayı takip edeceksiniz. Burayı gözünüzün önüne sokun. Yani bunu aklınızda çıkarmayın. Burası çok önemli. Hızlıca kriptoya bir geçelim. Amerika'ya da bakacağım. Şimdi bir simetrik üçgen yapısı var Ethereum'da. Nereye kıracağı belli değil. Simetrik üçgen yapıları belirsiz yapılardır. E T F desteği gelirse bugün itibariyle yukarı kırarız ve üç bin beş yüz denemesi gelir. Tabii ki burada ne ararız? Buradaki kanalı var şimdi burada. Bir düşen takozu var. Bu düşen takozunu kırması beklenir. Bu düşen takozu kırarsa üç bin beş yüz gelir. Ondan sonraki diğer seviyelerde gelecektir. Diyelim ki Bitcoin'de bir düşüş yaşandı. O zaman burada bir Golden Zone bölgesi var. Fibonacci çektik. Buradaki Golden Zone'a bir temas yapabilir ve tekrardan yukarı çıkabilir. Bitcoin'deki simetrik üçgen yapısı devam ediyor. Burada da bir simetrik üçgen var. Bunu siliyorum. Zaten burada sıkışıyor. Yukarı patlatırsa ilk önce kutusunu deneyecektir. yüz sekiz bin üç yüz otuz. Sonra bu burada bir tane kutu var. Şimdi günlük açarsam göreceksin. İlk önce yüz sekiz bin üç yüz elli üç kıracak. Ondan sonra yüz on yedi denemesi gelebilir. Haberin olsun. Burada ne arıyoruz? Buradaki üçgenini, simetrik üçgenini dört saatlikte yukarı kırmasını arar. Aynı zamanda buradan buraya bir fib çektiğimde şunu görebiliyorum. Aslında sıfır üç yüz seksen iki bölgesi ve sıfır beş bölgesi burayı tutabilir. Yani bu desteği tutabilir. Onun için de ne istiyoruz? Buraya çok fazla sarkmasın. Diyelim ki sarkacak. Diyelim ki böyle bir hareket yapacak. O zaman da şöyle bir offset yapabiliriz. Tilleri sayabiliriz. Tilleri sayarak iş yaparsak da o zaman iki tane böyle desteğimiz oluyor. O zaman da altı yüz on sekize kadar bir sarkma görebiliriz. Çünkü burası aynı zamanda bir golden zone bölgesi. Buraya da bir etiket atalım. yüz üçe kadar sarkabiliriz ama burayı yukarı kırdığımız sürece bir sıkıntı yok. Bunu unutmayın. Totale baktığımda aynı yapıyı görüyorum. Burada bir tane yükseleni var. Tilleri baz alarak gideceğim şimdi. dört saatlikte bakıyoruz kısa vade. Ve burada da bir düşeni var. Tabii ki de buradaki desteği daha sağlam. Çünkü temaslar var. Burada en azından iki üç temas var en fazla. İkisi de sayılabilir. Sen şimdi bu iki tarafa da ne yapacaksın? Aslında alarm atıyorsun. Bu iki tarafta alarm attığında hangisi kırılırsa yöne işlem açabilirsin. Short açmanızı önermiyorum. Çünkü boğa piyasasındayız. Yani her zaman burayı kırdı, retest etti, indi diyelim aşağı. Buradan direkt sekip yukarı gidebilir. Bu da gerçekleşebilir. Haberiniz olsun. Böyle piyasalarda ne olacağı genellikle belli olmuyor. Yani genellikle short işlem açılmaz. Total ikide aynı yapı var. Şöyle çiziyorum. Şöyle bir destek var. Şöyle bir direnç var. Burada sıkışan bir yapı var. Simetrik üçgen nereye kırar? Bakacağız. Aşağı kırarsa ilk önce son dibi deneyecek. bir otuz sekiz denemesi yapılır. Yukarı kırarsa da ne yapacak? bir elli iki deneyecek. Burayı siliyorum. Ondan sonrası zaten yönümüz yukarı. Şu an için durum bu ama. bir otuz sekize de çekilebilir. Satışta gelebilir. Yukarı da çıkabilir. Belki şunu yapabilir. Günlükte gösterirsem görürsünüz. Burada kutunun orta noktası var. E burada da bir de gelen desteğimiz var. Bu buradan bir destek alıp da Yukarı çıkmak isteyebilir. dört saatliğe çekip de fib atarsam ne olur ona bakalım. Son çıkışın fibini atalım. Nitekim oralar geliyor. Şurası bizim tutabilecek bölge. Şimdi ne gördük? Hem kutunun orta noktası sıfır beşi. Aynı zamanda desteğimiz var. Aynı zamanda sıfır beş ile altı yüz on sekiz bölgesinin Golden Zone bölgesi. Yani buraya kadar sarkıp buradan bir temasla yukarı çıkabiliriz. Yani bugün biraz düşüş gelecek. Aynı yapı burada da var. Buradan buraya çekelim. Hepsinde aynı yapı oluyor zaten. Fibimizi atalım. En azından seviyelerimiz belli olsun. Kutunun orta noktasına gelmiyor burası ama yine bir Golden Zone bölgesiyle bir desteğin uyuşmasını görebiliyoruz. O yüzden burası çalışabilir. Burayı bir akümüle süreci olarak sayamayız. Genel itibariyle günlükte bakılmak, bakılması lazım. Mesela burası böyle komple bir akümüle süreci olabilir. Burada fiyat dinleniyor. Total işte durum böyle. Marketi şu sıralar Sol taşıyor, X R P do taşıyor, Doge taşıyor biraz. Doge çok taşımıyor ama daha çok böyle Solana ağında gidip geliyoruz. Bu seviyeleri unutmayın. bir sıfır dörde kadar bir geri çekilme gerçekleşebilir. Fakat biz diyelim ki üçgen yukarı kırdı. O zaman son tepesi bir nokta bire bir deneme yapacaktır. Tamam. Şu hareketi de yapabilir. Geldi, sekti. Ya da buradan geldi, aşağı kırdı, gitti aşağı. Bunu yapabilir yani. Şunun daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Buradan sekecek, yukarı çıkacak. Others'taki yapıyı görme, görüyorsunuz zaten, gerek yok. Böyle çok temelden bir düşeni var. Şöyle yapalım ama. Buradan çekmemiz daha doğru olur. Buradan da biraz toplarız. Şimdi oldu. Genel itibariyle Others çok farklı total grafiklerine göre. Şöyle yapalım. Burada bir üçgeni var. Ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Şuradan şuraya bir fib çektiğimde onu anlayabilirim. Şimdi şurası bir golden zone bölgemizi çizelim. Şurası. Şimdi geri çekilirse buralara kadar geri çekilmek ister. Çünkü burası aynı zamanda çiftli desteğin olduğu yer. Buraya kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ama ben buradan yukarı çıkabileceğimizi düşünüyorum. Salarsa, çok salarsa üç yüz otuz beşe kadar salar. Bunun altında sıkıntı, o zaman son dibin denemesi yapılır. O da üç yüz yirmi üç bin. Şey milyar. Aynı zamanda yukarı gidersek son tepeye geçmemiz gerekir. R S I'ye baktığımda bir sıkıntı görmüyorum. R S I her şey doğru. Bir sıkıntı yok. E M A fiyatlarına bakalım. E M A'nın da üstünde. Buradan bir destek alıp yukarı çıkmak isteyebilir. Bunların küçülüşüne bakacağız. Bakalım burası bizi tutabilir mi? X R P'deki aynı yapı devam ediyor. Burada bir sıkışan bir üçgenimiz var. Buradaki fitili ignore sayıyorum. Şuraya alacağım. Bir destek çekebilmek için önemli. Aslında buradan itibaren de alınırmış ama mesela şuradan olmaz. Trendinden çok ayrı. Genel itibariyle şöyle bir yapımız var. Bu X R P'de fitleri ignore edeceğim. Burada yükselen diplerimiz var. Genel itibariyle yapımız bu. Şimdi şu gerçekleşebilir. Son yükselişin, tamam mı? Ekmeğini yemişizdir. Şu bölgeden bir temas gelebilir. Genel itibariyle yapacağım birçok şey aynı zaten. üç virgül bire kadar bir geri çekilme görebilirsin. Keza salmak isterse yedi yüz seksen altıya kadar salar. Böyle bir durumda son dibi deneriz. O da çok derin. Önermiyorum, stop olun. Yukarıya gitmek isterse de şuradaki son tepesine deneyecek. Şurası. Şurayı söylemiyoruz. Burada fiyat zorlanmış. O yüzden burayı kırmak isteyebilir. Yani bir atak gelirse burayı kırıp yukarı çıkmak isteyebilir. Haberiniz olsun. Sola baktığımda güzel bir yapı oluşmaya başladı. Burada sıkışan bir yapımız var. Buradan beri gelen bir çıkış desteğimiz var. Bu çıkış desteği bizim için şu an gayet iyi çalışıyor. Fiblerle de uyumlu çalışıyor.
O yüzden ben bir sıkıntı görmüyorum. Düşersek de iki yüz otuz altıya kadar düşeriz. Sonra yine yukarı çıkacağımızı ben düşünüyorum. Şunu söylemem gerekiyor. Mutlaka şuradaki iki yüz altmış bölgesini geçip burada buranın üstünde bir kapanış gelmesi gerekiyor. Çünkü burası son tepemiz olacak. Hatta ben bunu biraz daha yukarı taşımak istiyorum. iki yüz altmış iki diyelim. iki yüz altmış ikinin üstünde kapanış beklerim. iki yüz altmış iki üstünde kapanış gelirse bizim için her şey yolundadır. Peki direkt çıkış gelebilir mi? Gelebilir. Düşüş ihtimalinde zaten şöyle bir mevzu var. Bu iki yüz otuz altının altında bir kapanış hemen stop oluyorsun. B N B genel itibariyle günlükte bakacağız. Burada simetrik bir yapısı var. Bunu devam ettiriyor. Çünkü düşen tepeler, yükselen dipler. Bunu devam ettiriyor. Ben yukarı doğru bir atak bekliyorum B N B'de. O yüzden şurayı işaretleyeyim. yedi yüz yirmi bire bir atak yapabiliriz. Salmak isterse nereye kadar salar? Ona şöyle bakalım. Ha bu arada son düşüşün fibini çekmedik. O yükseliş Golden Zone'a kadar gerçekleşebilir ki oraya zaten fitil atmış. Ama gitmek isterse yedi yüz seksen altıya gider. O yüzden güncelliyorum. Bir yedi yüz on yedi atağı gelir mi? Gelir. Burada bir dönüş formasyonu gelirse B N B'de, yani kırmızı mum ve dönüş formasyonu, mum formasyonu gelirse o zaman yeni seviyelerimizi ben size yazar belirtirim. Ama yedi yüz on yediye bir atak bekliyorum. Doge kutusunda devam ediyor. Ee, şu an için bir sıkıntı görmüyorum ve sıfır dört yüz ona doğru bir atak bekliyorum hala. Şunu yapabilir. Buradan bir destek alıp yukarı çıkabilir. Ya da direkt bundan sonra karar verip çıkabilir. Sıkıntı yok. Şöyle dört saatli alırsam anlarsınız. Buradan destek alıp çıkabilir. Şimdi bu çıkışını devam ettirirken önemli olan bu düşen yapısını kırmak. Burada bir düşen yapısı var. Şuradan şuraya çizmek gerekiyor. Buradan destek aldığında önemli olan burayı kırabilecek mi? Çünkü şurası bizim için güçlü bir bölge olacak. Çünkü buranın altına sarktı. Şimdi burayı kırabilirse ya buradan direkt kıracak ya da düşüp öyle kıracak. Yeter ki kırsın. Bu üç yüz seksen iki bölgesi bizim için önemli. Burayı kırdığı sürece bir sıkıntı yok. Yönümüz yukarı. O zaman dört yüz ona kadar gider. Tüm söyleyeceklerim bu kadardı. Yani kısa bir analiz yapmış olduk sizlerle. Artık günde iki canlı yayın, bir de video yapacağım. Bir sabah canlı yayın yapacağım. Orada e, A B D hisseleri nasıl kapatmış, kripto piyasasında böyle hemen al sat yapabileceğimiz coinler var mı ona bakacağım. Öğleden sonra video gelecek ve gerçekten teknik analiz göreceksiniz. Akşam da tekrardan işte E T F'lerle birlikte açılış yapacağız. Son yarım saati, bir saati sizlerle birlikte açıp piyasada volatilite var mı yok mu ona bakacağız. Bir de genel sohbet, muhabbet. Bu canlı yayınların amacı bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.